Geniş asfalt yollarıyla Ankara'nın Atatürk Bulvarı'ndan bir görünüş. Bu cadde, Ulus Meydanı'nın bağrından Çankaya'nın eteklerine kadar uzanan çamlar, akasyalar ve yer yer çiçek ve çimen tarhlarıyla bezenmiş tertemiz bir yoldur. Ankara'nın bir başka güzel manzarası, yayla ortasında meydana getirilmiş deniziyle meşhur Gençlik Parkı. Şimdi Ulus Meydanı'ndayız. Yola çıktık. 100 kilometre ötede Kızılcahamam'a gidiyoruz. Kızılcahamam, Ankara çevresinin en şirin köşelerinden biri olmuştur. Burada biri büyük, öteki küçük kaplıca adıyla iki şifalı su, birkaç soğuk çeşme ve pınar ve kasabaya 4 kilometre mesafede gazlı bir içme ve onun hemen yanında gazlı bir kaplıca vardır. Bu en meşhur kaplıcasıdır. Ankaralıların çoğu tatil günlerini burada geçirirler. Kızılcahamam'ın zengin ve bereketli çeltik tarlaları.